Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. G T A beşin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şu an görmüş olduğunuz gibi Franklin'in evindeyiz. Burada doğdu karakter. Şimdi haritada Franklin'le ilgili görev var mı bir bakalım. Yabancılar ve kaçakçılar. O çok uzak ya. En iyisi Michael'a geçelim ya. En iyisi Michael'a geçelim abi. Çok uzak, oralara gidemeyeceğim şimdi. Michael dayımız ne yapıyor bakalım. Oğlum seni ailen de terk etti. Rüya mı görüyorsun? Ne yapıyorsun? Kafayı tırlattı anasını satayım. Amanda'nın yokluğunda tabii. Oo, takımı çekmişim bakıyorum. Şu duvardaki kim lan? Amanda mı lan yoksa? İndir lan şu posteri. İndir lan şu resmi. Amanda'nın resmini indir lan şuradan. İstemiyorum. Amanda'yı görmek istemiyorum abi. Mike çok iyi uçmadığını biliyoruz. Uçuş okulunda biraz şeyler öğren yoksa sinirlenirim bak. <laughs> Ulan. Ulan gülesim geliyor ya. Bir dakika, buradan çıkışı nerede? Ha. Şuradanmış. Şeye bak ya, Trevor'a bak, bizi bizi tehdit ediyor lan. Michael'ı tehdit ediyor. Trevor'a bak. Sinirlenirim işte bilmem neymiş. Gerçi sinirlenince dağları taşları yerinden oynatıyor ama. Neyse. Neyse şu Federal İnceleme Bürosu'na bir gidelim bakalım. Dayı selamun aleyküm. Araca el koymaya geliyorum. Kendini hazırla. Kendini hazırla. Nereye kaçıyorsun? Ha, nereye kaçıyorsun? İn lan araçtan. Atla. Güzel. Şimdi şu Federal İnceleme Bürosu'na bir gidelim bakalım. Gir bakalım. Federal İnceleme Bürosu'nda bize bakalım nasıl bir görev verecekler ajanlar. Dave'in yanına git. Oğlum Dave, en sonki görevde beni arkamdan vurup benim morgların oraya göndermiştin. Ölülerin oraya. Ondan sonra altı yedi tane polis öldürmüştüm. Vay, bunlar yeni elemanlar mı? Bu da arkadaşları galiba.
Sorry, guys. Uh, all the love is all mine.
<laughs> Brilliant! Steve Haines, amigo, but you probably knew that already.
Sorry, your name tag must have fallen off.
Oh, duh. I love it! I, I, I gotta remember to write that down. And to shoot you in your head, you annoying dick. Andreas.
Oğlum karşında koskoca Michael var lan.
Whoa! You're mad.
Bence Michael'a çok fazla bulaşma derim. Arkasında Trevor var çünkü.
You mean how to dress like a salesman on a cheap golf weekend at a third-rate country club?
So,
Ee.
well done with our, uh...
Muhabbeti bırakalım da konuya girelim abi.
Pleasure. Uh, I love helping our government wage war, especially with itself.
But you made a mistake.
Did I, Cupcake?
Why don't you keep your fucking voice down before I close your fucking windpipe? The joke stopped now, pal. You will show me and my team some respect.
Maybe you could define team for me. Is that just the three of you?
Hm.
Or the greater F I B? Or the entire government? Because I'm tempted to argue that thus far, we haven't shown a lot of your colleagues a whole lot of respect.
And why did you start with me?
Bak oğlum bak. Bak elim titriyor bak. Elim titriyor. Oğlum bunlara yazıyorum ha.
We have received intel that they're keeping Mister K at the local agency station.
I just dealt With that guy.
The agency is stepping up their questioning because of your moronic aunt office.
Kendin yapsana lan. Bana yaptırıyorsun.
We need to get him out of there before.
Artistlik yapmasını iyi biliyorlar ha.
I did what Agent Norton said.
Then I guess you getting involved with a clapped-out old agent who's been living off of past glories was your first mistake. You are my boy now, amigo. My career depends on this.
Kariyerin buna bağlı. Senin kariyerin işine sıçacağım, hiç merak etme.
Boys now.
Seni o kariyerini de seni de aldığın yere. Çıktın deliğe.
Now run along, kids.
Bir de kids diyor bana ya. Oğlum bak bunları yazdım deftere.
See, there you go. You can't teach an old
Elbet devran dönecek.
Let's go.
Seni geri zekalı. Dave'in arabasına gidelim bakalım hadi. Dave sen hiç ağzını açmadın lan.
Not out in East L S, Covington.
Ne kılıbık adammışsın lan sen.
Can you take us there?
Yeah, sure. Sounds nice and secluded. Kind of place you'd run an off-the-books operation, huh?
So what?
So I bet federal ain't on the deed, that's so. And we all like our federal government open and transparent.
Except when closed and opaque suits you better.
Hey, I'm just a puppet. You're the one pulling the strings.
Aynen öyle. Ben kuklayım abi. Yalnız bizim elemanın arabacı aras, a, şey e, aracı da fena değil yani. Güzel aracı var. Dayı ben ben mi kullanayım aracı?
Tell me, Davey,
Oğlum adamın aracını ben kullanıyorum ya. Olaya bakar mısın? Aracı bile ben kullanıyorum. Eyvallah. Yalnız çarparsam kusura bakma dayı.
I need you to make a couple of calls.
Birkaç gündür G T A oynamıyorum. O yüzden biraz sürüş dinamiklerimi kaybetmiş olabilirim.
Franklin Clinton.
hey, I barely know you.
Senin için biraz dikkatli sürmeye çalışırım.
Fixing up my car.
Call him, or we'll send some G-men to his aunt's house.
Aşağıdan mı gidiyoruz, yukarıdan mı gidiyoruz? Aşağıdan gidiyoruz.
Okay.
Aha, Franklin aranıyor.
Mike, ain't the best time, I'm kinda busy.
Oğlum şu çocuğu da bulaştırdınız ya bu işlere. Neyse.
Sorry about that. Listen, you know that thing we talked about before? It's happening. I need you to come to a lot off El Rancho, not far from where we met before.
All right, that's cool. I'm in L S anyway.
Now,
Ben de L C'deyim zaten diyor. Los Santos yani.
No, you're crazy. I ain't calling him.
L C dediği Los Santos.
I don't say that, so we had him picked up.
That's a dumb move, Dave. Real fucking dumb.
Just worry about the plan, okay? Getting Mister K out of the station.
Oğlum ne yapacağız lan? Ben tam olarak muhabbeti de tam okuyamadığım için yazarken, şey sürerken
Across the keeping an eye on the building. Phillips flies you in, you rappel down, make the extraction.
tam olarak ne yapacağız acaba?
And I'm the best guy you got for this.
Oo, mekanı geçtim, mekanı geçtim.
With you,
Great! And you brought Trevor in. We're telling him I'm all cozy with the F I B.
you'll need discreet support.
Burası galiba.
We'll maintain control of the situation.
Bura nere lan?
You know what? You better keep a low profile.
Ne oldu? Oo, helikopter falan var lan. Ne oldu? Helikopter görevi falan mı yapacağız acaba? Aha, Franklin buraya gelmiş.
Who's that cagey motherfucker?
Oğlum şu Franklin'e adam gibi bir motor alalım lan. Bu ne abi ya?
Right? Not you.
Kurye motoru motoruyla geziyor herif.
Faux political bullshit.
Aha, Trevor da burada lan.
Franklin, Come on, you better take off. Really.
Oğlum bizim üçü de burada abi. Olaya bakar mısın be?
What, am I detecting some, uh, some sort of, uh, issue here, Mikey, huh?
Trevor'la Franklin'in ilk karşılaşması arkadaşlar.
Hey, listen, if you want to replace some father figure, fat snake, all right?
Oğlum bu Trevor'ın üstündeki ne lan böyle?
This fucker would eat his own kids.
Like I said, Franklin, deranged.
Yeah, and best friend.
<laughs> Vallahi ya.
That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. <sighs> All right, guys, this is the shot.
Merhabalar, merhabalar.
I'm gonna do all the heavy lifting on this job, okay? Trevor, all I need you to do is fly me to the target. Franklin, you're gonna cover me from across the street. We're gonna make these assholes happy, and we're gonna walk away from this thing clean. Got it?
Gotcha.
Got it.
All right, and we do this.
Alright. Trevor anladım bak. Özellikle senin anlaman lazım.
Yeah.
Psikopatlaşmaman lazım.
Brad later, all right? I got
Brad'i sonra konuşuruz oğlum. Brad çürüsün lan hapishanede. Çürüsün lanet olası pislik.
Yeah, whatever.
Whatever man, whatever. Okay baby. Şimdi ne yapıyoruz?
The government gimp at last.
Sonunda hükümetin jigalosu da oldum diyor. Vay arkadaş be. Helikopter görevi yapıyoruz ha. Aklıma G T A Vice'deki helikopter görevi geldi. Ne iğrenç görevdi abi. İnşallah bu öyle bir şey değildir.
We need to go to the agency headquarters downtown.
Yükselmek için V tuşuna basılı tutun. Alçalmak için... Tamam. Yükselmek için V, alçalmak için S. Ajans merkezine doğru uç. İstenen yöre yatırmak için...
Your new friends are a riot.
Ha.
No wonder you said sayonara to the old crew.
Ha tamam. Tamam.
Walking away ain't easy, Trev. But sometimes I guess you gotta make compromises.
Tamam bebeğim.
Dying with a gun in your hand.
Life happened. Annoys life.
Şöyle yapınca havaya mı kalkıyor? Aynen. Tamam. Böyle yapınca...
Remember them? Tied down and moving.
Ha. Biraz zor ya dinamikleri.
What about your ties to me? To Brad?
Those ties
Hiç gittiğini de hissetmiyorum ha. Uçak geçiyor lan.
instigated suicide pact.
Uçağın gölgesi var bak aşağıda.
Be amused I am.
I ain't exactly sure it's gonna be amusing.
Los Santos'u kuş bakışı görüyorsunuz arkadaşlar.
Suicide pact.
Görmüş olduğunuz gibi aşağıda hayat akıyor. Dayı yalnız e, helikopteri kim kullanıyor lan? Trevor mu kullanıyor? Aynen. Helikopteri Trevor kullanıyor.
Two hours later.
You fuck around while I'm out there, back up this rope and strangle you with it.
Sonunda geldik be.
Yeah.
Oğlum bu nasıl bu nasıl bir görev lan? Görevimiz tehlike gibi abi.
Here we go.
Görevimiz Tehlike filmindeki sahnelere dönmeye başladı olaylar abi. Hadi hayırlısı bakalım. Seri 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 seri. Görevimiz Tehlike dört filmindeki şeye benzedi ha. Ajan ajans ofisinin içine girmek için E tuşuna bas.
Next, I'll have this thing so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets. You think we can't do that?
Oğlum, federallerin binasını basıyoruz ha, ben size söyleyeyim.
We can.
Talking about I installed cinema equipment, not surveillance.
Grab his other arm.
Bu kadın kim lan? Oy!
You think you're impenetrable?
Gerçi çok da
See how you feel when die.
konuşturacak bir şey yapmadı bence. Bence daha sert şeyler denemelisin. Camdan içeri dalmak için tuşuna bas. Bir dakika, biraz daha dinlemek istiyorum muhabbeti.
Dead, genius. Soon you'll be wishing you were.
Hazır mıyız? Giriyorum oğlum. Selamun aleyküm kızlar.
Terminate him!
Şşş, sakin ol, sakin ol.
Back up here.
Get me the station chief! I'm not...
Franklin'e geçiş yap diyor.
twenty-sixth floor, I got you.
Oo, göreve bak abi. Göreve bak. Saygılar abi. Saygılar. Saygılar. Selamun aleyküm. Bu da gitti. Let's go bebeğim, let's go. Temizledim, hepsini temizledim abi. Saygılar. Daha var mı? Bak hala geliyor bak. Ağzına tükürdümün çocukları. Tamam tamam, hallettim abi, hallettim. Bir dakika. Güzel.
Hey, this guy ain't
Oğlum bizim elemanlar ölmese bari lan.
take
Tekrar tekrar şeye geç yap diyor. Bir dakika, bir dakika, nasıl geçiyorsun? Heh. Çık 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 çık. Çek lan beni. Ağzına tükürdümün çocuğu. Daha var mı? Selamun aleyküm dayı. Selamun aleyküm. Çeksene oğlum bizi yukarı. Trevor geri zekalısı. Oo, savaş helikopterleri geliyor abi. Hadi Franklin, yaparsın koçum. Yaparsın koçum. Güzel. Güzel. Tamam, o, o gitti abi. Bir tanesi gitti. Gel dayı, gel gel. Ulan ulan. Oğlum roket atıyorlar lan. Geç geç, Trevor'a geç. Anasını satayım. Allah! Michael'a geç, Michael'a. Ağzına tükürdümün çocuklara. Gel dayı gel gel. Gel dayı gel. Diğeri nerede? Diğeri nerede ha? Oğlum aksiyon filmlerine döndü lan olay. Lan şu helikopteri düzgün sür. Allah kahretsin. Ağzına tükürdümün. Selamünaleyküm dayı ya. Goodbye. Gel dayı gel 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 gel. <laughs> Oğlum helikopteri paramparça ettim be. Daha var mı lan gelen? Siz kimsiniz lan? Kim olduğunuzu zannediyorsunuz lan? Kime bulaştığını zannediyorsunuz lan? Lanet olası pislikler sizi.
Ulan adamın hayatını kurtarıyoruz. Adam bize bunu niye yapıyorsunuz diyor ya. Beni kurtardın diyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim diyor.
Thank you!
Thank you, thank you. Aynen, aynen öyle canım, aynen. Galiba Trevor'a geçiyoruz.
The F I B!
Bakacağız. Emin değilim. Emin değilim. F I B'ye ben güvenmiyorum abi.
People did to me.
Oğlum askeri helikopterleri vurduk lan. Filmleri aratmayan sahneler. Michael, Franklin ve Trevor koordineli bir şekilde adamı başarıyla kurtararak helikopterlerin de icabına bak- bakarak operasyonu başarıyla tamamladı arkadaşlar. Mükemmeldi ya. Gerçekten mükemmeldi abi. Güzel. Let's go bebeğim.
Hey, go easy on him. Thank you. Oh my, you saved me.
Oğlum adamın hayatını kurtardım lan resmen.
No, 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 no. Hey, hey, I said easy. Oh, come on, give the guy a break. All right, I'm gonna get out of this shit.
Ha ha! In bed with the Bureau and a new running buddy.
Yeah, he's more of a protege.
Yeah, what, you gonna teach him to be old before his time?
Yeah, to never grow up.
That seems like a good kid. Michael, uh, look at this, huh? New city, new set of problems, but the idiots, uh, they stay the same.
Yep, I guess. All right, Trevor, I'll see you later.
Ulan Trevor, ulan Trevor. Michael, Franklin ve Trevor'ın ilk birlikte yaptığı görev olarak kayıtlara geçsin efendim. Trevor helikopteri alıp gidiyor oğlum. Helikopter yanıyor lan. Neyse, nasıl olsa psikopat abi. Başının çaresine bakabilir. Ha, yeni kişi eklendi, Steve. Bana yamuk yapan, artistlik yapan eleman değil mi lan bu Steve? Üçlü tayfa. <laughs> Güzel. Şimdi aracımızı atlayalım, evimize gidelim, oyunu sevleyelim ve bir sonraki maceralarda tekrar maceraya kaldığımız yerden devam edelim efendim. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Saygılar abi. Saygılar. Saygılar.